Merhaba arkadaşlar, ben Soner hocanız. Limitte sekizinci testte kalmıştık. sekizinci testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi böyle bir fonksiyon vermiş. Reel sayılardan eksi birden dörde kadar yarı açık aralığında koordinat sisteminde fx fonksiyon grafiği verilmiş. A ve B farklı tam sayılar. A'ya sağdan yaklaştığınızla, şimdi bakın A ve B tam sayıysa eksi iki olur. Eksi bir olur ama ben eksi birin kime gittiğini bilmem. O yüzden benim herhalde değerlerim eksi iki olacak, iki olacak, üç olacak, dört olacak. Ben o zaman eksi iki, iki, üç, dört üzerinden yürüyeceğim. Başka gittiğim bir değerin sağdan soldan yaklaşımlarını biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman bu yaklaşımların sonucunda toplamları kaç olacakmış? Bunda bunun toplamı beş olacakmış. Şimdi peki benim gördüklerim neler var? Eksi bir var. Şimdi toplamları bununla bunun toplamı beş olacağına göre eksi bir görüyorum. Şimdi değil mi? Sağdan soldan yaklaşımlarda kaç görüyorum? iki görüyorum, üç görüyorum, dört görüyorum. O zaman eksi bir, iki, üç, dört gördüğümde buradaki karşılıklara bakarak o zaman bunlardan bir tanesi iki gelecek, bir tanesi de üç gelecek ya da tam tersi. Şimdi kime sağdan yaklaşırsak iki olur? Şimdi sağdan yaklaştığınızda iki olan bir burası var, bir de burası var galiba. Değil mi? Yani ben burayı iki kabul edersem ikiye sağdan yaklaştığınızda iki oluyor. Peki kime soldan yaklaşırsanız üç olur? Tekrardan üçe soldan yaklaşırsanız, yani burası da üç olursa. O zaman burada bir problem çıktı. Ben bunu kabul etmem. Çünkü şurası da pardon şurası da iki olacak değil mi? ikiye de soldan yaklaştığınızda üç olacak. O zaman bu ikisinin ne olmasını istiyor? Farklı olmasını istiyor. O zaman şunu iki kabul etmeyelim de mesela dört kabul edelim. Şunu dört kabul edelim. dörde sağdan yaklaştığınızda kaç olacak? iki olacak. ikiye soldan yaklaştığınızda kaç olacak? iki olacak. Tamam, o zaman A kaçmış? dörtmüş. B kaçmış? ikiymiş diyebiliriz. Yani bana verdiklerinden elemanlar seçtim açıkçası. Hani biraz böyle deneme yanılmayla bulacağımız bir sonuç, soru. Şimdi buna göre diyor ki limit x b eksi a, yani ikiden dört çıkar sonra eksi ikiye sağdan yaklaşırken fx nedir demiş. Eksi ikiye sağdan yaklaşacağız. Eksi iki nerede? Burada. Buraya sağdan yaklaşırsak nereye gidiyoruz arkadaşlar? dörde gidiyoruz. O zaman bununla karşılığı kaçmış? dörtmüş diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek diyebiliriz. Şimdi geldi ikinci sorumuz. İkinci sorumuzda diyor ki A bir reel sayılarda bir küme. A kümesinden reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu için iki bin yirmi üçe sağdan yaklaştığınızda iki bin yirmi dörtmüş. iki bin yirmi üçe soldan yaklaştığınızda iki bin yirmi dörtmüş. Buna göre diyor bu öncüllerin hangileri her zaman doğrudur? Şimdi o zaman siz iki bin yirmi üçe ve iki bin yirmi üçe sağdan ve soldan yaklaştığınızda cevabınız hep iki bin yirmi dört geliyorsa o zaman sizin iki bin yirmi üçteki limitiniz iki bin yirmi dörttür. Bu doğru bir cevap.
Yalnız limitte biz ne yapıyorduk? Sağdan ve soldan yaklaşımlar bulunuyorduk. O noktadaki görüntünün e, kaç olduğuyla ilgilenmiyorduk. Yani şu noktada mesela ne var şu an? Limit var. F fonksiyonu iki bin yirmi üçte süreklidir demiş. Öyle bir şartım yok. Yani gerekliliği yok. Sürekli olmasa da limit var. iki bin yirmi üç noktası sürekli değildir. Öyle bir tanım da yok. Yani şu ikisine bakarak ben hani buradaki görüntünün kaç olduğunu bilmediğim için bunun içi dolu da olabilir. Değil mi? Bunun içi boş da olabilir. Bu şekilde de olabilir. Hatta bu da olmayabilir. O yüzden süreklidir ya da sürekli değildir diyemeyeceğim. Her zaman dediği için bunları yorum yapamayacağım. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Denizli gelecek. Yani yalnız birmiş doğru cevabımız. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı üçüncü dereceden f polinomu fonksiyonu için böyle bir limit, böyle bir limit tanımı yapmış. Buna göre sıfırdaki fx fonksiyonunun limiti nedir diye sormuş. Çözmüştük bu sorulardan, bir daha tekrarlıyoruz. Bakın eksi biri buraya yazdığınızda burası sıfır oldu mu? Oldu. Sonuç bir reel sayı mı? Evet. O zaman siz buraya da yazdığınızda eksi bir ne gelmesi lazım? Burası sıfır gelmesi lazım ki sıfır bölü sıfır belirsiz olsun ve belirsizlik ortadan kalksın. O zaman benim yapacağım yorum nedir? F eksi birin sıfır olduğudur. Aynı mantıkla ikiyi buraya yazdığınızda burası sıfır olduysa demek ki ikiyi buraya da yazmalısınız ve sıfır olmalı ki yine sonuç ne çıksın? Bir reel sayı çıksın. Çünkü ifadem sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. sıfır bölü sıfır belirsizliği de belirsizlikten kurtulunca sonuç bir reel sayı çıkıyor. Demek ki buradan da f ikinin ne olduğunu söyleyeceğiz? sıfır olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi polinom üçüncü derecede. Şimdi biz böyle ifadeleri kullanmıştık polinomda. O zaman benim fx'im x artı bir diye bir çarpan barındırmalı. Aynı zamanda x eksi iki diye bir çarpan barındırmalı. Aynı zamanda bir x eksi k diye de bir çarpan barındırırsın ki ifadem üçüncü dereceden olsun. Sonra da ben gideceğim bunu fx'i buraya yazacağım. O zaman diyeceğim ki limit x eksi bire giderken, şunu kopyalayayım isterseniz. Uğraşmayalım her defasında. Bölü x artı bir. Şimdi bunlar birbirini götürdüğü an dediğim gibi ne oldu? Belirsizlik ortadan kalktı. X yerine eksi bir verdim. Eksi üç çarpı eksi bir eksi k kaça eşit oldu? altıya eşit oldu. Eksi altıya eşit oldu. O zaman burası kaçtır? ikidir. Buranın iki olması eksi bir eksi k iki ise k da buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi üç gelir diyebiliriz. Yani bizim şuradaki ifademiz eksi üçmüş. Yani içerisi x artı üçmüş. Şimdi alt tarafta da aynısını yapalım. Limit x ikiye giderken şimdi şu ifade bölü ne diyeceğiz? X eksi iki diyeceğiz. Burada k'ya biz eksi üç yazdığımızda burası artı üçe döndü değil mi? Burası artı üç oldu. Şimdi şuradaki x eksi ikiler birbirini götürüyor ve belirsizlik ortadan kalkıyor. X yerine de iki yazdığınızda üç çarpı iki yaz Soner beş bölü birden burası kaç geliyor? on beş geliyor. Tamam, tuttu. O zaman bizim k değerimiz kaçmış? Eksi üçmüş. Yani benim fonksiyonum x artı bir X eksi iki x artı üçmüş fx fonksiyonu. Şimdi bizden ne istiyor? Bu fonksiyonun sıfır noktasındaki limitini istiyor. E bunun bir kritik noktası yok şu an. O zaman bu aslında direkt f sıfır istiyor diyebiliriz bize. sıfır verdiğinizde bir, sıfır verdiğinizde eksi iki, sıfır verdiğinizde de üç geldi. O zaman f sıfır ne oldu arkadaşlar? Eksi altı oldu. Bu da sorumuzun cevabıymış. O zaman doğru cevabımız ne gelecek dördüncü soru için? Ceyhan gelecek diyebiliriz. A x m'ye giderken bunun karşılığıymış. B de x m'ye giderken bunun karşılığıymış. Buna göre A bölü B artı B bölü A nedir diye sormuş. Şimdi bakın şöyle yapalım. Şuranın bir kritik noktası var mı? Yok. Çünkü kosinüs fonksiyonu sürekli bir fonksiyon. X yerine m yazdığınızda o zaman A dediğiniz şey ne oluyor? bir artı cos m oluyor. Aynı şekilde bunun da bir kritik noktası olmadığı için direkt fonksiyona m yazdığınızda limitin karşılığını bulursunuz. Bu da nedir arkadaşlar? Sin m'dir. Peki o zaman şimdi yazalım bir. bir artı c bölü s artı s bölü bir artı c. O zaman payda eşitleyelim. bir artı c'nin karesi artı s kare bölü s parantezinde bir artı c. Şimdi üst tarafı düzenlersek ne gelecek? C kare artı iki s iki c artı bir artı s kare gelecek. Şuradaki s kare ile c karenin toplamı birdir. Bir bir de burada var. iki. iki artı iki c bölü s parantezinde bir artı c. Yani ben ne yaptım aslında? Şuradaki limitlerin karşılıklarını öğrenerek şu ifadenin eşitini trigonometrik fonksiyonlarından faydalanarak devam ettiriyorum. iki parantezinde bir artı c bölü s parantezinde bir artı c dediğinizde şu bir artı c'ler de birbirini götürür. iki bölü sinüs kalır. iki bölü sinüse de halk arasında ki buna biz artık m demiştik pardon. iki bölü sin m'e de biz ne diyeceğiz? iki kosekant m diyeceğiz diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun cevabıymış arkadaşlar. Anlaştık? Rahat bir soruydu beşinci soru. Diyor ki bize limit x b iki a'ya giderken böyle ifadeler vermiş. Değeri kaçtır demiş. Şimdi b yerine iki a yazacağız. Çok hayırlı gelmeyecek. A, B var, A, B var, A var. A, B var, A var, B var. Şimdi üst tarafı A parantezini almaya kalksam. Biraz düzenleyelim orayı. A parantezini alsam ne oldu? Hatta A kare parantezini alsam bakın. Değil mi? Daha fazla alabiliyorum. A kare parantezini alsam B kare eksi beş A B artı altı A kare kaldı üst taraf. Bölü. Şimdi alt tarafı da A, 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 A parantezini almaya kalksam B kare eksi altı A B artı sekiz A kare kaldı. Şimdi bu ifadeyi düzenlemeye çalışalım. Burası eksi üç eksi iki diye eksi beş yaptı. Burası eksi dört eksi iki diye eksi altı yaptı. O zaman limit B iki A'ya giderken A kare çarpı b eksi üç a b eksi iki a diyeceğiz. Böylece çarpanlarını ayırmış olduk. Aynı şeyi alt tarafta da yapalım. B eksi dört a b eksi iki a. Şimdi b yerine iki a yazacağız ya, limit b iki a'ya giderken dediğine göre b yerine iki a yazdığınızda buraları sıfırlıyor. Onları yok ettiğiniz zaman aslında ne ortadan kalkmış oluyor? sıfır bölü sıfır belirtisi ortadan kalkmış oluyor. Ve siz gidiyorsunuz her b gördüğünüz yere iki a yazarak ifadeyi sonucunu öğreniyorsunuz. A kare. Şimdi buraya iki a yazsam iki a'dan üç a çıktı. Eksi a yaptı. Bölü. Değil mi? Aynı şekilde a çarpı b yerine iki a yazdığınızda alt taraf ne yaptı? Eksi iki a yaptı. Şimdi üst taraf eksi a küp, alt taraf eksi iki a kare. Sadeleştirdiğinizde eksiler gitti. A bölü iki geldi. Sorumuzun cevabı, yani birinci sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? Edirne'ymiş. Yani ben kısacası ne yapmış oldum? sıfır bölü sıfır belirsizliğini kurtarmak için burada önce a kare, alt tarafta a parantezini aldım. İfadeyi bu hale getirip buradaki ifadeleri çarpanlarına ayırdım. Şunlar birbirini ortadan kaldırınca sıfır bölü sıfır belirsizliği de ortadan kalkmış oldu. Sonra da b yerine iki a yazarak, her b gördüğüm yere iki a yazarak ifadeyi, yani limitini bulmuş oldum. A B on dörtmüş, A C de dörtmüş. A B tahta parçası önce C noktasından sonra D noktasından kesilip şekilde verilen üçgen oluşturuluyor. Şimdi şuradan bir kesiyor. O zaman burası dört oluyor. Daha sonra da nereden kesiyor? Şu D noktasından mı kesiyor? Evet. Şimdi o zaman şuraya x dersek, yani şuraya x dersek, o zaman buraya ne kaldı? on eksi x kaldı diyebiliriz. Şimdi bu verdiğine göre B D beşe giderken demiş. B D neresi? Şurası. Yani on eksi x'in beşe gitmesi demek, x'in beşe gitmesi demek. O zaman limit x beşe giderken alan A C D'yi soruyor bize. Şimdi x'i beşe giderken diyorsa o zaman biz bunun, bu tip sorularda ne yapıyoruz? Gidiyoruz x'i beş seçiyoruz. O zaman karşımıza bizim bir tane üçgen çıkıyor. Şöyle bir dörde beş ve beş olan bir üçgen çıkıyor. Ve buna göre de bizden ne istiyor? Bunun alanı istiyor. O zaman ikizkenar üçgen olduğunu gördük zaten herhalde. Bunun doksan derece olduğunu da söyleyebiliriz. Burası da kenarortaydır diyebiliriz. Buraları iki iki olur. O zaman şuradan bir Pisagor yaparsak yirmi beşten dört çıkarsa yirmi bir. Burası da kök yirmi bir oldu. O zaman alanı da kaç yapar orası? dört çarpı kök yirmi bir bölü ikiden kaç geldi arkadaşlar? iki kök yirmi bir geldi diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun cevabıymış. Yani yedinci sorumuzun cevabı C yapmış arkadaşlar. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda diyor ki yukarıda verilen diyor üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon grafiği veriliyor diyor. Güzel. Şimdi polinom fonksiyon grafiklerini hatırladığımızda burada ne var? Bir çift katlı kök var. Yani bizim fonksiyonumuzun içerisinde X artı ikinin çift kuvveti var. Burada bir de x eksi üç var. E, polinomda üçüncü dereceden olduğuna göre demek ki burası iki olacak demektir. Buraya da bir tane k yazdım. Şimdi k niye yazdım? Şurada, şurası a olduğuna göre hani x'e sıfır verdiğinizde sonuç a geleceğine göre buraya a yazmak çok mantıklı olmaz. O zaman ben de başka bir değişken yazdım. K yazdım. Peki üçüncü dereceden fx polinomu fonksiyon demiş. Bu limitin karşılığı eksi yirmi beş bölü sekizmiş. E o zaman biz yazalım. Limit x üçe giderken diyelim. K çarpı x artı ikinin karesi x eksi üç bölü alt taraf çarpandan ayrılıyor Soner. X artı beş x eksi üç kaç eşit olacakmış? Eksi yirmi beş bölü sekiz eşit olacakmış. E zaten alt tarafı sıfır yapan çarpan yukarıda da var. Onlar birbirini götürdüğünde sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulmuş oluruz. X yerine de üç yazdık mı soruyu cevaplarız. üç verirsek buraya beş, yirmi beş bölü üç verirsek sekiz. Eksi yirmi beş bölü sekizmiş. O zaman sizin k değeriniz kaç geliyor arkadaşlar? Eksi bir geliyor. Şurası eksi birmiş. Ve buna göre bize neyi soruyor? A'yı soruyor. Yani fonksiyonun y ekseni kesin noktayı. Yani fonksiyona sıfır yazdığımızda sorunun cevabı bulmuş olacağız. Eksi bir, sıfır verdim iki, dört, sıfır verdim eksi üç. Bunların çarpımında kaç geldi? on iki geldi. Bu da neymiş? A'nın karşılığıymış arkadaşlar. Yani doğru cevabımız ne gelecek? Ceyhan gelecek diyebiliriz sekizinci sorumuz için. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda bir tane şöyle bir çember vermiş. A ve P teğet noktaları olmak üzere koordinat düzleminde verilen on beş y eşittir sekiz x doğrusuna. Şu da on beş y eşittir sekiz x doğrusu. İkisinde de teğet. Şimdi bildiklerimizi bir kusalım bakalım. Şimdi şunu şuradan dik atsak, şuradan dik atsak, değil mi? Şuraları doksan derece olacak zaten. Ve şöyle diyebilirsiniz bildiğim kadarıyla. Şunu şuradan birleştirsek ki bu açıortay olur, değil mi? Şöyle olur. Burası alfa, burası da alfa olur. Peki şurası A'ymış. Başka da bir veri yok elimizde. Sadece burası da R'dir diyebiliriz zannedersem. R ikiye giderken yani şurası, şuraları, değil mi arkadaşlar? Şuraları iki olduğunda diyor ki burası A oluyor diyor. Tamam, okey. Buna göre A nedir demiş. Şimdi bizim elimizde şöyle bir doğru var. Peki bu doğru aslında y eşittir sekiz bölü on beş x doğrusudur. Ve bunun eğimi de nedir? sekiz bölü on beştir. Peki bu doğrunun eğim açısı nedir? Şuradaki iki alfadır. Yani tanjant iki alfa sekiz bölü on beştir diyebiliriz. Peki tanjant alfa ne oluyor arkadaşlar? iki bölü a oluyor. Şimdi trigonometrik fonksiyonlardaki bilgilerimizi kullanarak burada bir yarım açı olayımız var. O zaman biz ne yapacağız? Buradan a'yı bulmaya çalışacağız. Bakın büyükten küçüğe gidiyoruz. O zaman ben bir tane üçgen çizersem Direkt aslında basitçe ne yapabilirim? Sonuca ulaşabilirim. Şimdi şurası iki alfa olsa arkasında bir tane ikizkenar üçgen yarattığınızda buraları alfa alfa olsun ve burası doksan derece ise tanjant iki alfayı ne vermiş bize? sekiz bölü on beş vermiş. O zaman bu üçgende sekiz bölü on beşi yerleştirelim. Burası on yedi yapsın. O zaman burası on yedi yapsın. Ve böylece tanjant alfanın da karşılığını bulmuş oluruz. sekiz bölü otuz iki. O zaman burası ne gelecek? sekiz bölü otuz iki gelecek. Bu arkadaş bizden ne istiyor? A'yı istiyor. O zaman şuradaki eşitlikte herhalde biz A'yı bulabiliriz. O zaman sekiz A eşittir. İçler dışlar yaparsanız altmış dört. A'mıza kaç gelecektir? sekiz gelecektir diyebiliriz. dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan'mış arkadaşlar. Bakın kilit bir nokta aslında bu doğrunun eğim açısının iki alfa olduğunu görmeniz ve buna tanjant iki alfa sekiz bölü on beş diyebilmeniz. Size de şuradaki üçgende tanjant alfa ne geliyor? iki bölü a geliyor. Bu ikisi arasında bağıntı kurmanız. Çok güzel, keyifli bir soru. Bilginiz olsun. YouTube'a bunun için gelmiş arkadaş vardır mutlaka. Onlara selam olsun. Çözüm bu şekildeydi. Peki arkadaşlar, şimdi geldik onuncu sorumuza. Şöyle bir fonksiyon vermiş. Parabol vermiş. O zaman ben bu fonksiyonu yazabilirim. Daha sorunun devamını okumuyorum ama x eksi iki, x artı dört diyebilirim ben bu fonksiyona. Devamını bilmiyorum. Şurada bir tane a'mız var ama. Peki. Şimdi üç tane öncül vermiş. İfadelerin hangileri bir gerçel sayı eşittir? Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği çıksa dahi sonuç ne çıksın istiyor? Reel sayı çıksın istiyor. O zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği çıksın ki belirsizlik ortadan kalksın arkadaşlar. Şimdi iki verdiğinizde burası sıfır oluyor mu? Oluyor. Peki iki verdiğinizde burası sıfır oluyor mu? Oluyor. Burası sıfır bölü sıfır belirsizliğidir. Fonksiyon a çarpı x eksi iki x artı dörttü. Ve ben bunu x eksi ikiye böldüğümde alt tarafı sıfır yapan çarpan ortadan kalkar mı? Kalkar. Sonuç bir reel sayı çıkar mı? Çıkar. O zaman sonucumuz nedir? Birinci öncül için bir reel sayıdır. Şimdi burada ne yapmış? Fonksiyonu iki birim sağa ötelemiş. Şimdi fonksiyonu iki birim sağa ötelerseniz o zaman burası eksi iki, burası da kaç yapacak? dört yapacak. O zaman sizin fonksiyonunuz iki birim ötelenmiş hali x artı iki ve x eksi dört çarpanlarını barındırmasıyla oluşuyor. Doğru mu? Alt tarafta x artı iki var. E bu x artı ikiler paydayı sıfır yapan değerlerden bir tanesi. Bunlar birbirini götürdüğü an sonuç ne gelecek? Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği ortadan kalkmış olacak. O zaman sonuç ne oldu? Bir reel sayı oldu diyebiliriz. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. Şimdi burada ne yapıyor? Fonksiyonu bir birim sağa öteliyor. Şimdi fonksiyonu bir birim sağa ötelerseniz burası eksi üç, burası üç olur. O zaman sizin fonksiyonunuzun x artı üç diye ve x eksi üç diye çarpanları olur. Alt tarafta ne olacak? X artı bir olacak. Limitte x kaça giderken? Eksi bire giderken. Bakın eksi bir alt tarafı sıfırlıyor değil mi? Sıfırlıyor. Ama üst tarafı ne yapmıyor? Sıfırlamıyor. O zaman bizim ifademiz ne olmadı? sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkmadı. Yani belirsizlik ortadan kalkmadı. O zaman nedir? İfademiz bir reel sayı belirtmez. Birinci ve ikinci öncüllerimiz doğru. Yani doğru cevabımız ne olması lazım? onuncu sorumuzun cevabı C olması lazım diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun cevabıydı.
Limitte sekizinci testte beraber çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.